Oktar hocam sen e, bu Amerika'da bir göktaşı görülmüş.
Evet.
Parlak bir şey. Onu anlatıyordun demin. Nedir o, ben göremiyorum.
Bu C N N'de şöyle bir haber vermişler hocam inşallah. Herkes de bunları U F O zannediyor. Birçok kimse daha doğrusu.
Nedir bu böyle?
Böyle bir ışık parlaması. Havada hareketli.
Ama bu göktaşı değil mi?
Evet.
Yanarak iniyor.
Yanarak gidiyor evet inşallah. Bu tip şeyler oluyor zaten. Bilinen olaylardan bu. Bu da ayrıca başka bir olay hocam. Iowa'da bir e, polis şefi, şerif böyle bir şeyi kaydetmiş.
Bu da mı göktaşı?
Allah alem o da o şekilde evet. Atmosferde bu şekilde parlıyorlar zaten.
Ama gündüz gibi aydınlatıyor şehri.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ne zaman olmuş bu?
Bu da yakın dönemlerde, haberlerde verilen haberler.
Evet.
Bunları U F O zannediyorlar. <laughs>
Evet. Ama ben daha önce bunları görmedim televizyonda böyle bir şey. Hatırlamıyorum. Daha önce olmuş muydu böyle parlak?
Bazen zaman zaman olabiliyor hocam. Yani gökte yıldız kayması siz daha iyi bilirsiniz. Ben de görmüşüm.
Ama bu kadar böyle bak bu şehri aydınlatıyor.
Herkes de görüyorlar.
Bu çok ciddi bir şey.
Evet, bu biraz fazla aydınlanmış.
He?
Evet.
Değil mi?
Evet. Bir kere şöyle bir olay gösterilmişti İstanbul'da hocam. Adaların üzerinde böyle üç tane ayrı e, ateş topunu bir aile kaydetmiş. Öyle e, iddia etmişlerdi. E, çekiyor böyle bir annesiyle çocuklarıyla birlikte konuşmaları var hatta. Böyle büyük bir aydınlık şeklinde adaların üstünde burada İstanbul'un önlerinde görülmüştü öyle bir şey.
Evet. Şeytanın Allah'a sığınırım. Taha suresinde hani bir ateş görmüştü de ailesine şöyle demişti. Durun bir ateş gördüm. Umulur ki size ondan bir kor getiririm. Veya şeytandan Allah'a sığınırım. Ateşin yanında bir yol gösterici bulurum. yirminci surenin onuncu ayeti.
iki bin on.
iki bin on mu diyor?
İnşallah.
Efendim?
<laughs> iki bin on diyor.
E, iki bin onda bir şey var demek. Ha?
İnşallah.
yirminci surenin onuncu ayeti. iki bin on, evet ikisi yan yana oluyor, iki bin on oluyor değil mi?
İnşallah.
Hani bir ateş görmüştü de ailesine şöyle demişti. Durun bir ateş gördüm. Umulur ki size ondan bir kor getiririm veya ateşin yanında bir yol gösterici bulurum. Acaba o ateşin parlamanın olduğu şehirde birileri mi var? Oktar ona bakıyor olabilir mi?
Ha, maşallah.
Efendim? Ne?
Maşallah olabilir hocam. <laughs> İnşallah.
Olabilir mi? Mümkün yani.
İnşallah hocam.
Evet. Çünkü bak diyor ki ateşin yanında bir yol gösterici bulurum diyor.
Elhamdülillah.
Evet biz yer tayin hiç yapmıyoruz ama olur olur.
Evet.
Allah bilir doğrusu inşallah.
Maşallah.
Evet. Çünkü Hazreti İsa'ya daha çok titiziz. Ağzımız sıkı. Çok ketumuz inşallah. Zuhur edinceye kadar söz yok inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah.
Ama Mehdi'den bahsederiz. Mehdi kalender. <laughs> Allah.
Estağfurullah.
Oradan bir sorun çıkmaz Allah'ın izniyle.
Estağfurullah.
Çünkü Peygamber zaten müjdeleyin diyor. Mehdi'ne müjdelen diyor. Yer peygamber mahsurluğu görse söyler mi? İstanbul'da çıkacak diyor. Çok net.